Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Tazîmen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şâni şerefi safiyyih. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhânellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksallezî bareknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm es-salâtu mirâcul mü'min. Aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, Miraç kandili olması münasebetiyle biraz da vakti tecavüz ederek vaazımda vakitleri tece- vakti tecavüz ederek biraz da uzatmış bulunuyorum. Bu münasebette hutbeyi burada bir iki kelimeyle kasvetmek, yani kısaltmak istiyorum. Müminler yirmi yedinci gece cumartesi gecesi oluyor ve Miraç kandilidir. İşte inşallah bu Miraç kandili hususu önemli bir mübarek gecelerden, beş mübarek geceden önemli gecelerimizden bir tanesidir. Buna gerektiği şekilde ehemmiyeti vermemiz, önemi vermemiz, kıymetini idrak etmemiz gerekmektedir. Söylediğimiz gibi beş vakit namazın bu gece <clears throat> farz kılınması, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sıkıntılar karşısında, evet, Huzur Rabbul Alemine elli iki yaşında olduğu halde çıkarılması ve orada Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri ile mükaleme etmesi, arada geçen Kabe Kavseyn denilen bir ok atımı mesafe kadar Rabbul Alemin yaklaşması Kur'an ayetleriyle sabit olan husustur. Beş mübarek geceden bir gecedir. Bu itibarla fazla hutbeyi uzatarak daha fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Onun için mübarek gecelerin kıymetini, değerini bilmek, Recep, Şaban, Ramazan'a, evet bu iki ay biliyorsunuz müjdeci aylardır. Demek ki yirmi yedinci gece olduğuna göre şurada Ramazan'a bir otuz üç günlük bir zaman kalmıştır. Haberiniz olsun. Bu mübarek aylarda yapılan ibadet, taat daha da faziletlidir. Müminler, Unuttum bazı söylemeye. Namazdan sonra yani haber olmayı da gidenler olabilir düşüncesiyle biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz, şimdi söylüyorum. Yemek veriyor bir arkadaşımız. E, onun bu verdiği yemeğe davete icabet etmek lazımdır. Çünkü davete icabet etmek hem sünnettir. Hepiniz çeker giderseniz arkadaş da moral bozukluğunda olur. Onun için imkan olanlar, çalışmayanlar o davete icabet etsinler diyorum. Çünkü açları doyurmak veyahut da ne bileyim bir insanı doyurmak hakikaten güzel amellerdendir. Cenab-ı Allah bu kardeşimizin yaptığı hasenatı dergâh-ı izzetinde ahsen-i kabulle kabul eylesin. Geçmişlerine, geçmişlerimize rahmetle muamele eylesin. Cenab-ı Allah hangi maksat niyetle yapmışsa onu kabul buyursun. Elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Sadakallâhul azîm. <clears throat> Kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm, Hayru şebâbikum men teşebbehe bikuhûlikum. Sadaka Resulullah ve netekâbibullahu kemâ kâl. Aziz Müslümanlar, büyüklere saygı, küçüklere sevgi dinimizin esasıdır. İslam, insanları toplumda layık oldukları yere oturtmuştur. Büyüğe, alime, fazilet sahiplerine saygıyı temel ahlaki değerlerden saymıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, büyüğümüze saygı göstermeyen, küçüğümüze merhamet etmeyen ve alimlerimizin kıymetini bilmeyen benim ümmetimden değildir buyurmuştur.
Müminler, büyüklerin yanında küçüklerin gereksiz konuşmaları hoş karşılanmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz büyüklere saygının Allah'a saygı gibi olduğunu haber vermiştir. Peygamberimiz ihtiyar Müslümana Kur'an ayetini terk etmeyip onunla amel eden hafıza, adaletli devlet reisine ikram, Allah'a saygı göstermek sayılır buyurmuşlardır. Müminler, bu okuduğum hadis-i şeriflerin hepsi sahihtir ve sahih hadis kitaplarından alınmıştır. O bakımdan sahabe de büyüklere gösterdikleri saygı ile nesillere örnek olmuşlardır. Resulullah'ın meclisi alimler, adil ve takva sahibi insanlarla doluydu. Bu seçkin müminler birbirlerini ancak takva ile üstün görürler, büyüklere hürmet eder, küçüklere şefkat gösterirlerdi. Aziz Müslümanlar, küçüklere daima sevgi ve merhamet nazarıyla bakması gereken büyüklerin, bunu tekrar ediyorum, hal ve hareketleriyle onlara örnek olmaları ve hürmet telkin etmeleri gerekmektedir. Demek ki küçüklere daima sevgi ve merhamet nazarıyla bakması gereken büyüklerin hal ve hareketleriyle onlara örnek olmaları ve hürmet telkin etmeleri gerekmektedir. Müminler, küçüklere şefkat ve merhamet, büyüklere saygı ve hürmet, yaratıcı tarafından insanın fıtratına konulan bir duygudur. Yaratıcı tarafından insanın fıtratına koyulan bu duyguyu istismar etmemek lazımdır. Her güzel hareket ve davranışta olduğu gibi bu hususta da en güzel prensip ve tavsiyeleri dinimiz ortaya koymuştur. Günümüzde toplu taşım araçlarında insanlara ve yaşlılara yer veriniz uyarısını almak zorunda kalışımız bu prensiplerden uzaklaştığımızın acı bir sonucu değil mi? Orada, burada, nerede olursak olalım, yani toplu taşım vasıtalarına yazılan bu yazılara bile aldırış etmeyen, yeni yetişen nesillerimizin sonuçlarının ne olduğunu acaba görebiliyor muyuz? Müminler, ne ekilirse onun biçileceği değişmez bir hakikattir. Ne ekersen onu biçersin. Bugün gençlerimize merhamet, büyüklere hürmet göstermiyorsak, gelecekte nesiller kendimize saygı duyulmasını beklememiz hiç doğru bir davranış değildir. Aklımızda olsun, unutmayalım. Ve tekrar ederek diyelim ki küçüklere, büyüklere saygı, küçüklere sevgi, dinimizin ortaya koyduğu temel esaslardandır.
Hiçbir zaman, sakın ha hiçbir zaman, hiçbir zaman bu kaideyi çiğnemeyelim, çiğnetmeyelim. Çiğneyenlere münasip bir şekilde gücümüz yetiyorsa nasihatle anlatmaya çalışalım. Kaba olarak, davranarak, niye böyle yapıyorsun şeklinde onu isyana sürükleyecek. Otur çocuk, otur bakayım bir yere, otur bir yere, otur. Yani böyle kaba davranışlarla onu tamamen dinden uzaklaştırmak da şık bir davranış değildir. İslam'dan soğutmak da iyi bir davranış değildir. Yani iyi bir Müslümanın, daha doğrusu iyi bir eğitimcinin, pedagojik, psikolojik kaideleri bilen kişilerin davranışlarından olamaz. Onları bu müesseselere kazandıralım, kazandıralım derken benim az önce yaptığım ikazı da sakın ha, sakın ha, efendim bir kusur bulmaya çalışmayın. Çünkü bu hutbe öyle bir hutbedir ki, neresinde hangi camide okunursa okunsun bu hutbeler öyle bir hutbedir ki, meleklerin kapıdan birer ikişer diye yaza yaza, ondan sonra en son gelen kişi de yazıp hatip hutbeye çıktığı zaman dinlediği bir hutbedir, hutbelerdir. Sadece bu Abdülaziz'in değil, samimi ihlaslı olarak bu kürsülerden verilen hutbeler aynı durumdadır, aynı konumdadır, haberiniz olsun. Ama farklılık şudur, bir orantı yapacak olursak o ihlasa bağlıdır. Kiminkini o şekilde, kiminkini bu şekilde. Yani yüz derece üzerinden bir puanlama yapacak olursak dinleme yüzden aşağıya doğru düşebilir veya yüzde kalabilir. O kişilerin inanç ve itikatlarına bağlı olan bir şeydir, haberiniz olsun. Müminlerin bayramı olan Cuma gününü size anlatmakla bitiremedim. Resulullah'ın diliyle anlatmak tabii en güzelidir. Tekrar ederek söyleyecek olursam, bu Cuma'yı özürsüz olarak terk eden kişilerin فَلَا يَجْمَعُ شَمْلَهُ, Allah onların iki yakalarını bir araya getirmesin. Mümin kardeşlerim, uyanık olalım. Onun için bu emirlere uymazsak nasıl biz Peygamberimizin havzı başında toplanmaya cesaret ederiz, onun şefaatini nasıl isteyebiliriz? Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri bize zamanında tedarikler nasip ederek hepimiz hakkında hayırları feth, şerleri def ve izale eylesin. Elâ in ahsenel kelam ve eblegen nizam. Müminler, Okuyup ineceğim de burada okuduğum bir ayetin manasını arz edeyim. Niye bu şekilde okuduğum belki merak olunabilir. Ve ensitu leallekum turhamun. Kur'an okuduğu, okunduğu zaman ve izâ kurel Kur'an festemi'u leh. Bakın. Ve izâ kurel Kur'an, bu bir nasihattır aynı zamanda. Kur'an okunduğu zaman festemi'u leh. Dinleyin. Festemi'u, can kulağıyla dinleyin. Kur'an öyle. Öyle dinlenmesi lazımdır. Cenab-ı Mevla öyle buyuruyor. Festemi'u leh ve ensitu. Ve susunuz. Kur'an'ın emri. Can kulağıyla dinleyiniz ve susunuz. Susunuz ve can kulağıyla dinleyiniz. Leallekum turhamun. Böyle yaparsanız merhamet olunursunuz. Ha, bunu yapmadığınız takdirde ne olursunuz? Korkulur ki gazabı ilahiye uğrarsınız. Anlatabildim mi? Peki. İnna Allah ye'mur, inna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.